Efe Kaan, arkadaşlara bir merhaba yapar mısın? Arkadaşlar, bugün Efe Kaan'ın sallanma vakti. Bugün parka gelmeyi çok istedi Efe Kaan. Parka getirdik. Hadi bakalım, hop bidi hop bidi. Efe Kaan, birazdan kaydırağa da gidelim mi hemen? Tamam, ne zaman istersen kaydırağa da gelebilirsin. Efe Kaan, bak. Ben dönme dolaba bindim. Bak, gel. Gel dönme dolaba binelim, gel. Gelmek ister misin? Efe Kaan, kaydırağa gelmek ister misin? Gel. Annesi kaykay yapacakmış. Tamam, tamam, durduruyorum. Hadi bakalım gel. Ben seni kovalayacak mıyım? Gel buraya bir. Nereye kaçacaksın ki? Kaçamazsın ki. Gel buraya. Ben seni... Gel. Hı. Kaykay zamanı. Efendim. <laughs> Hadi koş. Hadi. Geldim oğlum. Ben sana şuradan bakayım mı şöyle? Nereye geleyim? Oraya mı? Tamam, hadi bakalım. Hadi tamam. Hayır. <laughs> Gel buraya. Ama gel buraya. Hadi bir deh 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 yap bakayım. Deh deh deh.
Deh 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 deh. Hani babaya yapıyorsun ya deh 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 diye. Deh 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 deh. Evimize mi gidelim? Tamam o zaman bir el salla bir gör. Hadi in bakalım. Hı. Şöyle bir, iki. Aferin sana. Döndürüyor musun? Bir el salla bakalım. Tuttum. Hadi koşalım. Ben seni yakalayayım mı? Hadi bir şuraya çıkınca. Oraya çık bir bak bakalım bana. Arkadaşlara bir bay bay yap. Görüşürüz yap. Görüşürüz.
Ciao.